Evet, selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Şu an Marmara sekizin oralardayım. Hava güzel. Güneşten biraz üşütüyor hafiften. Ahesli ahesli dolaşıyoruz. Yeşillikler içinde, parklar içinde. Tomurcuklanmaya başlamış. Bunlar çok güzel açacak. Bunlar açınca tekrar geleceğim buraya çekmeye. Seviyorum o güzellikleri. Şurası çok güzel. Ya doğa gibisi var mı ya? Yeşillikler, ağaçlar. Bir de deniz. Öyle bir evin olacak. Arkanda orman, ağaçlar büyük büyük kocaman yeşillikler içinde. Önünde de kocaman deniz olacak öyle. Kocaman deniz de ya. <laughs> Deniz olacak desene. Kocaman deniz. Buraları çekmiştim işte. Bayağı bir koyu muhabbet etmiştim sizinle. Bir baktım ki video dakikası süresi olduğu yerde duruyor. İlerlememiş. Dur bakayım kim arıyor. Aman müşteri hizmetleri bıktırdılar beni ya. Vallahi billahi ya. Şu sekiz yüz ellili internet süreniz sona ermiştir falan fıstık ya. Sen benim internet süremi sona erdi nereden biliyorsun ya? Yalancılar. Nereden biliyorsun sen benim internet süremin sona erdiğini?
Şu güzelliğe bak. Zaten ben TürkNet kullanıyorum. Süresiz. Yıllar önce Bursa'dayken Telekom kullanmıştık. Oradaki kalmış ellerinde bilgiler güncellememişler kendilerini. Bazen işte iki tuşla işte sizi arayalım falan filan. Tuş diyorum. Onu söylüyorlar bana. Beni hala Bursa'da yaşadığımı zannediyorlar. Şu güzelliklere bakın ya, aman aman içim gidiyor Allah'ım yarabbim. Şu berraklık. Yazın da böyle olsa ya. Uçacağım bisikleti buradan aşağıya. Çekeceğim derken. Buradan bisikletle geçemeyiz. Tekerlek düşer. Tekerlek düşünce de biz de düşeriz. Tekerlek kullanıyorsun çünkü. Ya oraya bir çare bulsalar ya, beni burada sıkıntıya sokuyorsunuz. Güzel kardeşim. Yapın şurayı. Belediyeden özellikle orayı yapmalarını rica ediyorum. Deniz bugün şahane. Deniz bugün şahane. Bugün iki üç tane video yaparsam şöyle mecbur gitmek zorundayım. Hemen dönemeyebiliriz. Burada da cam kırmışlar. O da büyük bir sıkıntı. Şuradan dönelim. Denizin maviliği de çok güzel bugün. Harika. Bu tarafa doğru bir daha gideceğim. Oradan dönüp bu yana doğru devam ederiz. Deniz bıraktığım gibi tertemiz. Şahane ya. Şimdi buraları bom- bomboş ama Haziran'da başlayacak buralar hareketlenmeye. Temmuz'da, Ağustos'ta avlu koymaya yer bulamaz.
Denize girmek için ben genelde buralara geliyorum işte. Bir de S S K sitenin oralara gidiyorum. Çünkü niye derseniz direkt denize giriş kum. Bakın şurada al bunu bırak şurada. Şuradan hemen direkt denize gir kum. Git gidebildiğin kadar sonra. Güzellik orada. S S K sitenin orası da öyle. Denize girdiğin gibi kum. Taş çakılda yürümüyorsun. Neyse orada küçük kuşlar orada yatıyor. Yani onlara doğru hiç gitmeyeceğim. Oralarda güzel ama hayvanları ürkütmeyeyim. Rahatsız etmeyelim, yatsınlar. Evet, bugün salı pazarı var. Pazara hiç girmeye gerek yok. Oradan tıngır mıngır yola devam edelim. Efendim söyleyeyim, şimdi ne yapacağız? Bir de bu tarafa gidelim. Şöyle kalsın kalsın. Dayım iki defa dikkatli baktı bana ama herhalde tanıyordur bizi. Erik ağacı çiçek açmış. Doğalgaz çalışması burada da olmuş. Gördüğünüz gibi yerler taraleyli.
Evet, dün de çekmiştim. Buraları bugün de çekelim. Değişiklik oldukça çekeriz. Burada bayağı büyük bir çalışma var şu anda. Bir de çalışan yok. Tek tek birkaç kişi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şimdi orada araba gidiyor. Nereye kadar gidebiliyor araba? Devam edebiliyor mu? Oraya kadar gitti. Geçebilecek mi oradan? O geçerse biz de geçeriz. Evet, buradaki çalışmalar devam. Kolay gelsin. Abi tırmalaya tırmalaya kırmaya çalışıyor. Evet, beş kardeşleri yeni imajı. Belki de isim de değiştirmiş olabilir ha. Orada farklı bir şeyler görüyorum. Tabelalar falan. Başka bir şey de olmuş olabilir burası. Tabelalar da burada. Ha, beş kardeşler, beş. Beş, evet. Beş kardeşler. Demek ki üç beş parça halinde yapacaklar onu. Sağlık olsun. İskele girsem mi, girmesem mi? Boş ver, girmem. Düz devam edelim. Düz devam edelim. Sevgi yolundan şöyle bir gidelim. S S K'nın oraya kadar gideyim. Oradan döneyim. Daha güzel günlerde aşağıya kadar gideriz. Değişik değişik yerlere de uğrarız arada bir.
Kolay gelsin. Sözde bunları zımpara yapıyorlar da boya sürecekler. Burası sandalyelerini sermiş bu park. Hatta bu park bile sermiş. Demek ki bunlar artık açılmışlar yani. Evet. Çay çorba içenler var. Buralara bir şeyler ekmişler ortalara. Hı. Boya kokusu geldi burnuma. Deniz sakin ya. Buraya da yeni bir mekan açılıyor herhalde. Ne yazıyor orada? Mariza Mari Mazi mi öyle bir şey yazıyor mu?
Evet, geldik sevgi yolunun sonuna. Buralarda durumlar ne alemde? Şu bozuk yolları bir yapsalar. Ya kusura bakmayın, bisiklet öyle bir zıplatıyor ki bozuk yollarda kıçım acıdı yani. Bereket unlu mamuller. Evet, buradaki A yüz birde durum ne alemde? Faaliyet var mı? Burası açılmaya başlamış herhalde. Açılmış galiba, evet. Oraları doldurmuşlar. Ağzım kurudu, çok da fazla konuşamıyorum açıkçası, kusura bakmayın. Ramazan malum.
İsmail bu sene geç geleceğim demişti. Çocuğun okulu vesaire. O da haklı kendine göre. Ne yapsın? Evlatlar için katlanılıyor birçok şey. Atıcıkları merak ettim. Şimdi onun için bu tarafa doğru geldim. Adacıklarda son durum ne? Ona bir bakayım. S S K sitelerine bazıları gelmiş herhalde. Sezonu açmışlar. Arkadaşlar bu videoyu bitireyim. Bir video daha çekeyim. O da bugün son videom olur herhalde. Ondan sonra eve gideyim. Ramazan malum. Sıkıntı yaşamayayım çok fazla. Daha öğlen bile değil. Akşama kadar gerdirecek yoksa beni. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.